Evet sevgili dostlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle bir hafta sonu sıkı yönetimin büyük şehirde ilan edildiği bir dönemde bu zaman dilimini benimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Ve farkındaysanız canlı yayınlarda, özellikle sosyal medya yayınlarında belki ses biraz geç gelecek, belki yayında hatalar olabilir ama özellikle maskeli ve kepli çıktım. Çünkü mimiksiz konuşuyoruz artık. Konuşurken sadece gözlerimiz gözüküyor. Ama o ifadenin canlılığı, o ifadenin gerçekliği ortadan kalkmış durumda. Ve biz yaklaşık bir, bir buçuk aydır hastanede aynı maskelerle, aynı kıyafetlerle çalışıyoruz, dolaşıyoruz. Ve emin olun artık kendi arkadaşlarımızı uzaktan baktığımız zaman tanıyamıyoruz. Ya seslerinden, ki bu kıyafetimiz en basitiydi. Öncelikle robotik kıyafetlerimiz var. Hiçbir tarafın, bütün ekstremitelerin kapanlı kıyafetler var. Orada ise sadece görev bittikten sonra kim olduğunu anlıyoruz. Bu anlamda çok ciddi bir savaşın içindeyiz ve bu savaşı hiç tanımadığımız bir düşmana karşı yürütüyoruz. Bu maskeyi, bu kepi özellikle taktım, tekrar vurguluyorum. Yani mimiksiz konuşmanın ne kadar zor olduğunu size belki göstermek açısındandı. <clears throat> Çünkü çok değerli dostlar, gerçekten zor şartlarda çalışan bir sağlık ordusu var. Ama şunun altını çizerek ifade etmek isterim. Bu savaş hastanelerde kazanılan bir savaş değil. Bu savaş aslında vatandaşlarımızın sahada, alanda, evinde izolasyonlar sırasında ne kadar dikkatli olursa o kadar kolay kazanacağımız bir savaş. Ve şunu tekrar ifade etmek isterim. Aslında hastaneler bu savaşta cephenin o arkadaki sıhhiye bölükleri. Yani ön cephede savaşıp düşen, vurulan, yaralanan, hasta olanların o sahrada, o hastanelerde karşılanması süreci. Ve Sağlık Bakanlığımız, Dünya Sağlık Örgütü ve bütün bu konuyla ilgili uzmanlar da şunu ifade ediyor. Ben de bunun altını çiziyorum.
Bizi o sıhhiye bölüğünde, o hastane imkanlarında ne olur destekleyin. Ne olur sahada ve alanda kendinize dikkat edin. Hemen vurulup düşmeyin. Hemen yaralanmayın tabiri caizse, savaş kelimeleriyle konuşmak gerekirse. Çünkü kısa bir savaş değil bu, uzun bir savaş olacak ve burada hem enerjimizi etkin, optimum kullanmamız lazım, hem de birbirimize inanılmaz destek vermemiz lazım. Neyle savaşıyoruz? Hani tabiri caizse bir araba modeli gibi, marka gibi değil mi? Covid on dokuz. Ve aslında e, tarihler, rakamlar, simgeler, imgeler önemli. Neydi Covid on dokuz? Korona virüsün disease İngilizce'de hastalık olduğu için ve on dokuz yani iki bin on dokuz modeli olduğu için de bu ismi kullanıyoruz. Aslında biz korona ailesini daha önceden de tanıyorduk. Nasıl tanıyorduk bunu? SARS'ta tanıyorduk, MERS'te tanıyorduk. Hani kedilerle bulaşmıştı, develerle bulaşmıştı ve farkındaysanız hep hayvanlarla bir temastan ya da o hayvanlarla ilişkimizde bir takım dengesizlik sonucunda bu hastalıklar bize bulaşmaya başladı. Ve bildiğiniz üzere Covid on dokuzda yarasalarla bulaştığı söylendi ve bilim adamları da bunun üzerinde duruyorlar. Gerçekten internette, sosyal medyada takip ettiğimiz, izlediğimiz kadarıyla da işte Çin'de o görüntüleri gördük. Hiç alışkın olmadığımız hayvanlar, kediler, köpekler, yarasalar ve farklı vahşi hayvanların kafesler içerisinde ve o kafesin üstüne de adeta yorgan serilmiş gibi suntalar, tahtalar ve üzerinde yatan insanlar ki ve onların etlerinin yenmesi süresince de bu virüsün insanlara bulaştığı söyleniyor. Ve gerçekten de şunun altını tekrar ifadeyle çizmek isterim. Değerli izleyenlerim, kainat, kozmos, evren, insan, vücut iki şey üzerine kurulu. Denge ve hareket. Yani siz kendi vücudunuzda, yaşam tarzınızda bile dengeyi bozduğunuz zaman mutlaka hastalıklar ortaya çıkıyor ya da hayatınıza dair farklı negatiflikler ortaya çıkıyor. Tıpkı kainatta ve evrende de siz doğanın kendine ait dengesini bozduğunuz zaman çok farklı şeyler karşımıza çıkıyor. Aslında biz mitolojide gördüğümüz, kutsal kitaplarda gördüğümüz, yakın tarihte gördüğümüz afetler ve bütün felaketlerin şu anda adeta yaşayarak görüyoruz. otuz yıllık hekimim, ben pandemiyi ancak kitaplarda okumuştum ve hocalarımın ifadesiyle tanımıştım. Yani teorik olarak okumuştum ama bir pratikte karşılaşmamıştım. İşte bugün bu çağda, bu zamanda pandeminin ne olduğunu yakinen görüyoruz bizzat yaşayarak. Bir de tabii şu anda çok şükür sağlıklıyım ve konuşuyorum ama emin olun yarın ne olacağını bilmeden konuşuyorum.
Ve bu hastalığı geçirip şifa bulup taburcu olanlar da bu pandemiyi adeta ciğerlerini hissederek yaşadılar. Değerli dostlar, tekrar şunu ifade etmek isterim. Ciddi ve önemli bir savaştayız ve bu savaşı kazanmak birbirimize olan desteğin boyutuyla ilgili bir şey. Ve tekrar söylüyorum, bu savaş hastanelerde kazanılacak bir savaş değil. Bu savaş sahada, alanda sizlerin izolasyonuyla kazanılacak bir savaş. Covid'in ailesinden bahsetmiştim ya, hani korona olsun ismiyle, işte SARS'lar, MERS'ler olsun. Aslında daha önceki virüsler de bizde hastalık yapmıştı. Hatırlayın, domuz gribi, kuş gribi bir zamanlar korkulan hastalıklardı ve aslında o hastalıkların öldürme oranları şu andakinden çok daha fazlaydı. Ve şimdi biz hastaneye gelen bütün hastalarımızı semptomlar, özellikle bulgular, ateş varsa, öksürük varsa, halsizlik varsa hep Covid mi diye bakıyoruz, düşünüyoruz. Ve test yaptığımızda eğer domuz gribi çıkarsa hastanın doktor bey iyi ki domuz gribi çıkmışım dediğini çok duyuyoruz. Yani bir zamanlar çok korktuğumuz bir hastalık şimdi çıktığı zaman çok şükür bu çıkmış dediğimiz bir hastalık haline geliyor. İşte emin olun Covid'de, yani koronada iyi mücadele edersek belki bir yıl sonra aynı şekilde Covid çıktığımız için sevineceğimiz bir hastalık haline gelecek. Bunun için zaman lazım ve bu zamanı nasıl değerlendirmemiz lazım? Bir, evet aslında işin otoriteleri, enfeksiyon uzmanları, bilim kurulları ve bakanlığımızın bilimsel kurulları ki bunu öngörüyorlar. Bu hastalık ne zaman bitecek, ne zaman sürecek, pik noktası ne zaman olacak diye. Ve bunlar sadece böyle kalbi öngörüyle yapılan şeyler değil. Gerçekten bunların bir matematik hesabı var. Yani hangi gün kaç hastaya teşhis konulmuş, kaç hasta yoğun bakımda, kaç hasta tedaviye cevap vermiş. Çok ince hesaplarla bu hastalığın belki de Haziran sonuna kadar ancak toparlanacağı söyleniyor. Özellikle konunun uzmanı bilim adamları tarafından. Ve hep şunu vurguluyoruz biz de hekim olarak, sahada canla başla çalışan hekimler olarak. Biz bu matematik hesaplara katkı sağlamamız için ne olur? Bilimsel kurulların, bakanlığımızın, özellikle devletimizin aldığı tedbirlere riayet etmek. Hemen yine altını çizeyim. Dünkü yaşadığımız olay sosyal medyada da çok gördük, eleştirilerini çok aldık farkındaysanız. Gerçekten dramatik bir şeydi. Yani işin bu kadar ciddiyetle algılandığını düşündüğümüz bir dönemde dünkü o sokağa çıkma halleri farklı bir düşünceyi oluşturdu. Şunu söylemek isterim. <clears throat> Elbette bir ecelimiz var, bir ömrümüz var. Bunu Allah biliyor tabii ki. İnananlar olarak tabii ki kaderimiz var ve kadere inanıyoruz biz. Ancak o tedbirin alınması noktasında, hassas olunması noktasında o kadar bize yardımcı olursunuz ki. Yapmanız gereken çok basit aslında. <laughs> Evde kalıp keyfini çıkarmak. Ve benim çok dikkatimi çeken bir şey var. Çok yakın bir geçmişte farkındaysanız aman sosyal medyadan uzak durun, aman çocuklarımızı sosyal medyadan uzaklaştıralım, psikolojileri ve işte gelişimleri engelleniyor diye. Şu anda ise sosyal mesafeyi koruyun diyerek aslında insani ilişkilerimizi de biraz uzaklaştırmak istiyoruz. Temel insani ilişkilerimiz ne kadar ironik, ne kadar trajik olduğunu farkında mısınız? Elimizde sahip olduğumuz o kıymetli değerlere ulaşamamak ve onlara sahip olmamak nasıl bir ruh hali oluşturuyor? Bunu çok iyi görüyorum, biliyorum. Öncelikle ben bu süreçte şu anda hastanede yatan hastalarımıza gerçekten acil şifalar diliyorum. Ve yakınları hastanede olup ziyaretin yapılamadığı, haberin bile çok doğru dürüst anlamadığı bir dönemde o hasta yakınlarımıza büyük sabır ve kolaylık diliyorum. Ve bu hastalıktan dolayı ölüp rahmetli olanlara da yürekten rahmet diliyorum. Elbette ülkemizin avantajlı olduğu bir konu var. Nüfusun ortalama yaşı. Bugün Avrupa'da, Avrupa'nın o ileri ülkelerinde ölü sayılarının çok yüksek olduğunu görüyoruz. Birçok sebebi var. Belki önlemlerin yetersizliği ama bu hastalık gerçekten ilk başta şaka gibiydi yani. Sınırlarımıza gelene kadar emin olun doktorların, tıpla uğraşan sağlıkçıların birçoğu tarafından bile şaka gibi algılanıyordu. Ne zaman ki İran'a, yakın komşumuza geldi ve sınırlar kapatıldı ve ne zaman ki hastalıklar başladı, ciddiyetini yavaş yavaş kavradık. Ve ölümlerin özellikle yaşlılarda elli beşin altmışın üstündeki hastalarımızda dramatik seyretmesi. Ama bir de gördük, baktık ki sadece yaşlarda gözükmüyor bu. Baktık ki gençlerde de gözüküyor. Ve bana bir şey olmaz diyen gençlerin patır patır döküldüğünü gördük. Bu anlamda evet, vücut dirençleri daha fazla, ancak o dirence katkı sağlamak için de kahramanlığın gereği yok açıkçası. Ve e, bilim adamlarının bizlerin de bir tespiti var. Biz aslında doğada herkesin hakkı olduğunu savunuyorduk ya. Bizim kadim kültürümüzde ki hatırlarım ben, kendi köyümde bile harman sürüldüğü zaman samanın bir kısmının hayvanların hakkı diye verildiğini hatırlarım. Karadeniz'de, Trabzon'da balıkçı tekneleri tuttuğu balıkların bir kısmını bu da denizin ve kuşların hakkı diye bıraktığını bilirim.
Ve işte kurban kesiyoruz. O kurbanda da hayvanların artıklarının da diğer hayvanlara bırakıldığını biliriz. Ama biz öyle bir süreç yaşadık ki şu anda sadece insanın diğer canlılardan farklı olan aklı öyle hunharca kullandık ki, onların hakkını o kadar hunharca harcadık ki işte bu kainattaki denge ve bu kainattaki dengenin bozulması gerçekten getirdiği sonuçlara baktığımızda da ne olduğunu gördük. Değerli arkadaşlar, paniğin tanımlaması psikologlar, psikiyatri arkadaşlarım çok güzel tarif ediyorlar. Artık gerçekten koronayak terimi var. Yani paranoyaktan çıktı iş ve birçok hastamız, bizim yakınlarımız, hatta birçok hekim arkadaşımızın bile basit bulguları acaba Covid mi oldum diye farklı şekilde algıladığını biliyoruz. İnanılmaz trajik ve dramatik bir süreç çünkü. Ve öyle değişik bir hastalık ki biz bugüne kadar hastalığın genel bulgularını bir hastalık için tespit eder ve bilirdik, izlerdik. Ama bu hastalıkta o kadar farklı bulgular var ki başınız ağrıyor, bulantı ve kusmanız oluyor, ishaliniz oluyor, e, karın ağrınız oluyor, hiç alakasız şeyler. Elbette ateş, öksürük çok genel tablo bu ama çok farklı bulgularla da karşımıza çıkıyor. İşte sizden ricam şu, bu bulguları hissettiğiniz zaman öncelikle panik olmayalım. Çünkü bu hastalık herkeste farklı seyreden bir hastalık. Ve yine kitapların yazdığı, bizim de gördüğümüz şu, daha önceki domuz gribinin, kuş gribinin öldürücülüğünden daha az öldürücülüğü var. Ama bu hastalığın güçlü yanı bulaştırıcılığı çok fazla. Ve nereden geldiğini bilmiyorsunuz. En yakınınız tarafından bulaştırılıyorsunuz, bilmiyorsunuz. Dolayısıyla temel tedbirler o kadar basit ki ve temel tedbirler o kadar e, anlamlı ki e, aslında bizim dinimizde, kültürümüzde çok temel olan temizlik kuralları çok şu anda revaçta. Ya el yıkamak, e, belki işte bazı doktor arkadaşlarımızın da ısrarla vurduğu burnun temizlenmesi ve özellikle e, bu beni çok üzen bir şey çünkü ben e, tokalaşmayı, sarılmayı, insanlarla o kadim ilişki kurmayı çok seven birisiyim. Fıtratım da öyledir, tanıyanlar bilir. Gerçekten çok zorlanıyorum, alışmak zor. Evet, bu selam da çok güzel. Elimizi göğsümüze, o selam hakikaten güzel bir selam. Ama inanın tokalaşmayı özledim. Ve inanın ben sarılmayı özledim dostlarıma, arkadaşlarıma. Şu anda yayını yaptığım yer, evet, hastanelerden genellikle üç gün, beş gün üst üste kalıyoruz. Ve bir on dört günlük, on beş günlük sürelerde bir şeyimiz yoksa da eve gelip, ama evde de izolasyonda kendimizi, kendi odamıza geliyoruz. Çocuklarımızı uzaktan görüyoruz.
E, biliyorsunuz dostlarımız bilir, ben dört kız babasıyım, dört çocuğum var. Ve en büyük keyiflerimden bir tanesi de geldiğim zaman onlara doya doya sarılmak. Allah herkesin evladını bağışlasın. Hep o duyguyu yaşatsın. Ama e, o duygudan uzun süre uzağız, mahrumuz şu anda. Çok temel, çok kolay, çok bizi mutlu eden şeyler elimizden, avucumuzdan gitti gidiyor. Ve şunun altını çiziyorum. Biz aslında kongrelere, toplantılara, yurt dışına gittiğimiz zaman özellikle Japonya'da insanların hiç ortalıkta hastalık falan yokken bile maskeyle dolaşmaları bizi çok şaşırtırdı. Gerçekten şaşırtırdı. Ve kendi aramızda konuşurduk ya, bu Japonlar ne kadar pimpirik, titiz adamlar. Oysa Türkiye'de daha üç ay öncesine kadar otobüste, metrobüste ya da toplu taşımada ya da sokakta maskeli birisini gördüğünüz zaman gerçekten farklı bir gözle ya engelli ya ciddi bir hastalığı var ya kanser ya lösemi diye bakardık ve o maske takanın da yazık ya kendisini koruyor diye taktığını düşünürdük. Ama şu anda ise farkındaysanız maskesiz birisini gördüğümüz zaman bu duyguyu düşünüyoruz. Maskesiz birisini gördüğümüz zaman belki tepkimiz, reaksiyonlarımız daha farklı oluyor. Bir başka psikolojiyi söyleyeyim size. Tabii hekim olarak toplumun bütün o sosyolojik yapısını gözlemliyorsunuz. Ee, bu hastalık birbirimize olan sevgiyi, muhabbeti artırmalı. Ve bu hastalık aslında birbirimizden uzaklaştırmamalı. Biz fiziken belki uzaklaşıyoruz ama bence o maskeler de olsa o alttaki göz teması, gözlerdeki o sıcaklığı mutlaka yansıtalım. Şunu görüyorum ben. Herkes birbirine Covid'li gibi bakıyor. Doğru bir yaklaşım ama bunu profesyonelce yapmak lazım. Bu Covid'li gibi bakarken düşmanca ve tabiri caizse Covid pek algılanmıyor, vebalı gibi bakmak hem karşınızdakini hem de sizi sinirlendiren, üzen bir şey. Bir başka sorun şu, ben hekimim ve mahallemde, apartmanda yaşadığım yerlerde ilişkilerimin çok iyi olduğunu düşünürüm. Her kesimden. Yani güvenlik görevlisi olsun, apartman görevlisi olsun hiç fark etmez. Hepsi bize birbirine eşit. Ee, onlarla şu anda ilişkilerim, mahalleye geldiğim zaman, onları gördüğüm zaman onların yaklaşımlarını, o tarzını, tavrını o kadar iyi anlıyorum ki. Eskiden hocam deyip sarılanların şimdi kaldırımı değiştirdiğini çok sempatik bir dille bana ifade etmeleri benim hoşuma gidiyor. Hiç kırılmıyorum aslında. Çünkü reaksiyon olarak böyle bir tepkiyi bekliyorduk zaten. Ama e, acı olan taraf şu, korkum da şu. E, Haziran'a kadar devam edeceği söylenilen bu süreçte, Haziran'dan sonra normale dönsek bile böyle bir şeyin alışkanlık haline gelmesi de beni üzüyor. Artık asansörlerde, toplu taşımalarda o sosyal mesafe gönül ve kalp mesafesi haline geliyor. Bu da bizim e, kadim kültürümüzün o güzelliklerini de yaralayan, zedeleyen bir şey gibi algılanabilir. Ancak şu anda biz gerçekten savaşın tam ortasındayız.
Ve e, belki size de geliyor sesler. Yayının yapıldığı saatlerde işte tam yatsı ezanı oldu ve dua okunuyor biliyorsunuz. Allah bütün duaları kabul etsin. Elbette ülkemizin bütün bu alanlarında hizmet eden herkesin kolaylık, feraset, basiret diliyorum. Kendi hastanemden örnek vereyim. Biliyorsunuz tanıyanlar çoğunlukla zaten bakıyorum izleyenlere. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. O kadar çok dostumuz izliyor ki bu da beni çok keyiflendirdi. Ve bir şey daha söyleyeyim. Bu benim ilk canlı yayınım. Ve bu canlı yayına vesile olan Kadın ve Güç Derneği Başkanı Sayın Fatma Hanım'a kalbi selamlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü böyle zor durumlarda, böyle kritik durumlarda öyle enteresan programlar, projeler yapar ki gerçekten e, ve bizi o projelere mutlaka katar, mutlaka katar. Onun için e, ben Fatma Hanım'a, Fatma Duman Hanım'a hasreten teşekkür ederim, selamlarımı, saygılarımı. Tabii ekibine ve bütün emeği geçen herkese. E, otuz yıllık hekim olduğumu söylemiştim. İşin bir başka şeyi de var. E, cerrahım ve bu sürede ameliyatlara ihtiyacı olan birçok hastamız oluyor. Ve bugün bütün hastanelerde özellikle Covid'li hastaların çok yoğun olduğu pandemi hastanelerinde diğer ameliyatların da çok dikkatli şekilde yapıldığını ifade etmek isterim. Özellikle acil ameliyatlarda, hani apandislerde, işte safra kesesi delinmelerinde ve daha çok o e, akut durumlarda cerrahi müdahaleler mutlaka yapılıyor. Elektif ameliyatlar dediğimiz, yani şimdi yapmasanız da, e, yapmasanız da üç ay sonra, beş ay sonra yapabileceğiniz bir ameliyat. Onun için hastalarımız bu konuda endişelenmesin, tedirgin olmasınlar. Çünkü e, çok hasta başvuruyor, hocam diyor, safra kesemde taş var, fıtığım vardı, ameliyat yapabilir miyim diye. Hayır, kesinlikle şu anda çok acil sizi zorlamıyorsa ameliyat yapmamız gerekmiyor. Ancak kanser hastalarımız, özellikle meme kanserleri, bağırsak kanserleri ve vücudun işte bütün o kanserlerinde ameliyatlarında çok gecikmemesi adına tedbirlerin çok dikkatlice alınarak e, yaptığımızı ifade etmek isterim. Tabii birçok şehirde birçok dostum var. E, öncelikle e, Gümüşhane'den, Bayburt'tan görüyorum şimdi ve okuduğum, üniversitesini bitirdiğim, yıllarca çalıştığım Trabzon'dan çok arkadaşımın, çok dostumun izlediğini görüyorum. Sınıf arkadaşlarım var, doktor arkadaşlarım var. Hepsine ayrı ayrı selam, hürmet ederim. Ee, bir de tabii şunu altını çizeyim. Böyle durumlarda, e, yani zor süreçler tabii, evde televizyon izlemek, internette film izlemek bir noktaya kadar. Ama hani reklamlar gibi olmasın da Trabzon'da pastacı Selim vardır. Bu Selim'in mutfağı çok ilginçtir, hoştur. Onun için buradan Selim'e hasreten selam söylüyorum. Ben de takipçisiyim. Şunun altını çizeyim.
E, Türkiye'nin birçok yerinde hekim arkadaşım var. Türkiye'nin birçok yerinde meslektaşlarım var ve biz her gün hemen hemen konuşuyoruz. Çünkü e, aslında hattı müdafaa yok, hattı müdafaa var ve gerçekten o satı artık bütün vatanın dışında bütün dünya. Çünkü pandemi böyle bir şeydi ve pandemide siz sadece e, bize ulaşmaz, bize gelmez dediğiniz şeyin çok kısa sürede yanı başınızda durduğunu fark ettiğiniz ve ölümcül öldürücü olduğunu fark ettik, fark ettik hep beraber. Şimdi Türkiye'nin her yerinden, hatta dünyadaki arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Emin olun, altını çizerek söylüyorum. Genel anlamıyla alınan önlemler, özellikle Sağlık Bakanlığımızın ve hükümetimizin özellikle aldığı önlemleri hekim olarak yeterli bulmakla beraber eksiklikleri de var ve bunu zaten müdürlüklere, Sağlık Bakanlığı iletiyoruz. Şunu söyleyeyim ama sadece bakanlığın aldığı kararlar teorik olarak çok güçlü olması, yerinde olması yetmiyor. Bu kararların sahada uygulanması gerekiyor. Çok basit futbol maçı gibi yani. Fatih Terim'i al, koy Trabzon İdman Ocağı'nın başına. E, emin ol yani e, Fatih Terim'le İdman Ocağı şampiyon olur, bunun farkındayım. Ama hoca ne derse desin takımın da o taktikleri yerine getirmesi lazım. Biz şu anda tam o noktadayız. Takım halindeyiz. Hiç ayrımız gayrımız yok. Ve bu maçı kazanmak istiyoruz. Bu savaşı kazanmak istiyoruz. Daha önceki tecrübelerimiz var. Yani o İspanya gribinde, İspanya gribinde ölen on beş milyon, yirmi milyon insan var, elli milyon insan var. Ve e, şu anda hala aslında siz de internetten, Google'dan okuyorsunuz. Yine influenzadan, yine domuz griplerinden, yine diğer griplerden ölenlerin sayısı şu anda Covid'den ölenlerden çok daha fazla. Yine dünyada günde kanserden ölenlerin sayısı ya da kazalardan ölenlerin sayısı çok daha fazla. Ama e, hani şunun altını çizeyim ben, bir doktor olarak komplo teorilerine ne diyoruz? Hani biyolojik silah mı bu? Acaba bu Çin'in mi, Amerika'nın savaşı mı falan? Elbette bu işin yorumcuları, bu işin e, düşünce adamları da var, insanları var ve bunlar e, ifade ediyor duygulan düşüncelerini. Ama biz sahada olanlara bakıyoruz. Biz hastanede, alanda, sahada bize gelen verilere, vakalara bakıyoruz. Komplo teorisi ya da değil fark etmez. Ama biz kendi mücadelemizi yapıyoruz. Şunu da ifade edeyim. Bizim hastanede dahil, yani biliyorsunuz MediLifetime, Beylikdüzü MediLifetime ve Beylikdüzü'ndeki bütün hastanelerin kadrolarını çok iyi biliyorum. Bütün hastanelerde özel ya da kamu, hatta Türkiye'nin bütün hastanelerinde cansiperhane tam bir takım gibi çalışıyoruz.
Ve Covid'li hastaların tedavisini geri çevirme şansımız hem vicdanen hem de hukuken yok. Ve biz ilk e, Beylikdüzü'nde belki de Covid'li hastayı kabul eden ilk hastaneyiz. Ve bununla ilgili de aslında sizlerin de bildiği sosyal medyada da aleyhimizde haberlerin çıktığını hatırlarsanız. Ama şöyle demiştim ben yönetim kuruluna arkadaşlarıma, hiç merak etmeyin. Yani bizim Covid hastaları kabul etmemiz bizim namusumuz olacaktır yarın öbür gün. Çünkü gelen insanlara bakın, emin olun, yatan insanlarımızın hepsi hemen hemen arkadaşımız, tanıdığımız, eşimiz, dostumuz. Yabancı değil ki. Beylikdüzü'nü biliyoruz, yaşadığımız yer belli. Aşı, plazma, kök hücre tedavileri çok konuşuluyor. Bu hastalığı nasıl yeneceğiz? Aslında işte bu hastanelerde biz ve alanda, sahada sizlerin zamanı kazanmanın bir amacı da aşının yapılmasına kadar az kayıpla bu süreci atlatmak. Bunun tek tedavisi aşı. Daha önceki çiçekte olduğu gibi, daha önceki veremde olduğu gibi aşıyla hallolacak. Dünyadaki bütün bilim adamları ülkemizde dahil aşı için gece gündüz çalışıyorlar. Allah kolaylık versin. Ümidimiz ve umudumuz da var. Ancak tabii aşının bir süresi var. Kök hücre ve plazma şu anda çok güncel bir konu. Bu konuda da gerçekten iyi sonuçlar alıyoruz. Ancak yoğun bakımda yatan, geç kalmamış erken dönem hastaların çok fayda gördüğünü biz de kendimiz uygulamalarımızda görüyoruz. Değerli arkadaşlar, tabii canlı yayınlarda özellikle bilgilerin çok doğru olmasına özen gösteriyorum. İşin biraz magazin boyutundan uzaklaşıp e, reel bilgilerle karşınızda olmak istedim. İşin içinde olan bir hekim olarak şunu söyleyeyim. Sağlık çalışanlarımız, personellerimizin de çok dikkat ettiğini ve bu dikkat etmesinin sonucunda da çok şükür ciddi bir başarıyla da mücadele yürüttüğünü görüyoruz. İlk dönemlerde hani Covid'in yüksek volüm yaptığı dönemlerde bir telaş oldu. Malzeme var mı yok mu? Hayır, kesinlikle malzemeler hem bakanlığımız tarafından hem özel sektörün kendisi tarafından dağıtılıyor ve şu anda gün geçtikçe daha da donanımlı, daha tecrübeli hale geldik. Yani bu mücadeleyi Allah'ın izniyle kazanacağız. Tabii ricam şu, özellikle Kat Güçder yani Kadın ve Güç Derneğimizin çok sembolik bir önemi var benim için. Hani o evde kalırken, evde de yine kadınların, annelerimizin, eşlerimizin hangi rolü üstlendiğini çok iyi biliyoruz. Onların ne kadar cansiperhane çalıştığını biliyoruz. Ama her zaman olduğu gibi kadınlar iş yine sizde. Ne olur